Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası olarak Balkan pazarı ile ilgili bir takım çalışmalarımız var. Özellikle son yıllarda ciddi bir ivme yakaladı bu bölge. Biz de büyüteç altına aldık. Açıkçası Yunanistan, Bulgaristan, Romanya, Sırbistan, Makedonya ülkeleri karayoluyla ulaşım konusunda daha rahat oldukları için bu bölgelere biraz daha ağırlık vermek istiyoruz. Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası'nın yönetim kurulu olarak yaptığımız son ziyarette Romanya'da ciddi bir ilgiyle karşılaştık. Dolayısıyla bu çalışmaları devam ettirmek istiyoruz. Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası'nın bu zamana kadarki 2018 Tura yılı dahil olmak üzere şehrimiz için çok ciddi çalışmaları oldu. Bundan sonra da Balkan pazarına özellikle ağırlık vermek istiyoruz. Köprünün bitmesi, otobanın açılması, şehrimize, Türkiye'de özellikle Çanakkale şehrine ulaşımın Balkan pazarından daha kolay olduğu için bu konuda birazcık ağırlık vermek, bu konuyu biraz daha çalışmak istiyoruz tabiri caizse. Uzun zamandır Romanya'daki devlet birimleriyle iletişim halindeydik. Ticaret Odası'nın sekreteryası, kültür ateşeliği, ticari ateşelik, büyükelçilik nezdinde girişimlerde bulundu. Ve 40'a yakın tur operatörünü, seyahat ajantasını Romanya'nın başkenti Bükreş'te topladık. Biz de buradan belediye Ticaret Odası olarak Romanya Belediyesi'nin de katkılarıyla o bölgede ciddi bir toplantı gerçekleştirdik. Romanya'dan çok ciddi bir geri bildirim aldık. Çünkü o bölge özellikle Kuşadası, Antalya, Marmaris bölgesine tatile çıkıyorlar yaz tatillerinde, yaz sezonunda. Ve Çanakkale aslında tam bu rotanın ortasında bulunan bir bölge. Bu zamana kadar hep paralel geçtiler. Çanakkale'deki tesisler, restoranlar, bütün altyapı aslında onların ağırlanmasıyla alakalı yeteri derecede. Biz de bölgemize daha fazla Romanya'daki turistleri çekelim diye böyle bir çalışma yaptık. Ve ciddi de bir geri bildirim aldık. Bütün televizyon kanalları, özellikle Romanya kanalları çok ciddi reklam yaptılar, çok ciddi oradaki çalışmamızı duyurdular. Geçmiştekiyle gelecekteki rakamları da kıyaslayacağız ve ciddi bir fark olduğunu göreceğiz. En son Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da yapmıştık bu çalışmayı ve Bulgaristan vatandaşlarının bölgemize olan ziyaretleri ciddi sayıda artmıştı. Romanya'dan da yine aynı şekilde ciddi bir fark bekliyoruz bu konuda. Otellerimizle, seyahat ajantalarımızla, turizm tesislerimizle bölgede Romanları ağırlamak için bu sene olmak üzere yaz tatilinde hazırız. Daha fazla Roman vatandaşı gelsin diye bekliyoruz. Özellikle köprünün bitmesi, tünellerin bitmesi bölgemize ulaşılabilirlik konusunu daha fazla rahatlattı. Bir de buna tabii ki otobanı bağlarsınız Edirne ve diğer kapılara daha kolay ulaşım oldu. Ulaşımın rahatlatması potansiyeli bu tarafa çekmeye sebep oldu. Biz de bunun üzerinden gidiyoruz zaten.
Evet, buyurun. Tabii ki müsaitliğim var. Hemen bakıyorum o tarihlerde.
Balkan pazarı yaklaşık 30 senedir Çanakkale'nin aslında turizminin çok önemli itme güçlerinden bir tanesi. Bahsedildiği gibi fiziki yakınlık, coğrafi yakınlık bunu en önemli kaynaklarından bir tanesi. Burada tabii Balkan coğrafyası dediğimizde Bulgaristan, Romanya, Sırbistan, Bosna Hersek, tabii Yunanistan bizim buradaki yakın coğrafyalarımız arasında söylenebilir. Buradaki en büyük avantaj özellikle gelecek olan seyahat severlerin kendi araçlarıyla çok kısa bir süre içerisinde yaklaşık 6-7 saatlik maksimum zaman dilimi içerisinde bölgemize ulaşmaları. 1915 Köprüsü bu anlamda çok önemli bir kolaylık sağladı. Çünkü gemi nereden baksanız birkaç saat süreyi uzatan bir unsurdu. Çanakkale'nin de son dönemde özellikle hem yurt içerisinde hem de yurt dışında sahip olduğu kültürel ve turistik değerleriyle birlikte Türkiye'nin parlayan bir yıldızı olması tüm coğrafyalarda da çok ciddi bir ilgi uyandırmaya başladı.
Ciro Otel buyurun. İyi günler buyurun.
Çanakkale turizm açısından her zaman, yani yıllardan beri hep dile getiriyoruz. Ben de uzun yıllar ticaret odasında görev yaptım. Turizm başkanlığı yaptık. Çok büyük bir potansiyel var burada ve bu potansiyeli değerlendirebilecek en yakın komşularımız da Balkan turistleri ve Balkan bölgesi, Balkanlardan gelen insanlar. Ve bu insanlar geliyorlar. Yani çok yakın araçlarıyla gelebiliyorlar, karavanlarıyla geliyorlar, otobüs turlarıyla geliyorlar ve bu insanlar geliyor. Ve ticaret odasının yaptığı çalışmalar aslında bunların, bu gelen insanların daha derli toplu gelmesi ve Çanakkale bölgesinde konaklamalarını uzatma yolunda ki çok doğru bir hareket. Zaten ticaret odasının Balkanları Bulgaristan'da da yapıldı, Romanya'da da yapıldı. Bu açılımından sonra Çanakkale artık onlar için bir destinasyon haline gelmeye başladı. Tur programlarına alındı ve gelen insanlar artık buradan eskiden geçerlerdi. Şimdi artık burada konaklamaya başladılar. Ve burada işte otellerimizde 2 gece, 3 gece konaklayan, yılbaşında işte çok kalabalık otellerimizi dolduran gruplar oluşmaya başladı. Gökçe zaten sörf turizmiyle çok ön plandaydı. İşte Ticaret Odası'nın ve diğer Turizm Tanıtma Derneği'nin olsun, Turizm Müdürlüğümüzün olsun yaptığı çalışmalar, ama bunların öncülüğünü hakikaten Ticaret Odası gerçekleştirdi. Bunlar artık yavaş yavaş derli toplu, destinasyon şeklinde paket turlara dönüşmeye başladı.